Sevgili BorsaVerse takipçileri, yepyeni bir video ile karşınızdayız. En güncel bir şekilde Sermaye Piyasası Kurulu'nun bülteni bugün yayınlandı bildiğiniz gibi. En güncel şekilde bunları size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bu kanalda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen kendi alım satım kararınızı kendiniz veriniz diyelim ve videomuza hızlı bir şekilde başlayalım. Tabii ki öncesinde bilgilendirmemizi yapalım. Kanalımıza destek olmak istiyorsanız, bu, bu tür videonun devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdaki abone ol butonundan şu şekilde abone olabilirsiniz. Desteğinizi göstermek için yorum yapabilir veya videomuzu beğenebilirsiniz. Kanal üyelerimize de destekler için teşekkür edeceğiz. Hocam e, kanal üyesi için bir ayrıcalık var mı diye sorabilirsiniz. Sadece e, teknik analizini beğendiğim hisseleri paylaşacağım arkadaşlar üyelerle. Mesela beş Nisan'da S N hissesini paylaştık. Bugün tavana gitti. Bu şekilde çizimler paylaşmaktayız. E, bunu fazla şey yapmayalım. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane halka arzımız mevcut. Bunların taslak izahnamesine baktığımız zaman e, ikisi de oransal dağıtım arkadaşlar. E, tabii ki e, normal izahname, onaylı izahname gelince bunlar değişebilir. Ama muhtemelen genelde yüzde doksan değişmez. E, oransal olması bizim için daha iyi. Çünkü bildiğiniz gibi eşit dağıtım halka arzlar e, küçük yatırımcının çoğunluğu fazla olması sebebiyle erkenden bozulabiliyor. Yani iki tavan bile yapmadan iki tavanı görüp anında bozabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden e, eşit dağıtım değil de bir süre mesela en azından iki üç hafta boyunca e, oransal halka arzların gelmesi bizim açımızdan daha güzel diye düşünmekteyim ben şahsen. E, Suwen Tekstil'e baktığımız zaman mev-, mevcut sermayesi elli milyon T L, yeni sermayesi elli altı milyon T L, bedelliyle altı milyon lot, mevcut pay satışı on yedi milyon lot halka arz edilmesi planlanmakta. Satış fiyatı ise on sekiz buçuk T L. Bu hissenin e, halka arz büyüklüğü dört yüz yirmi beş milyon beş yüz bin T L. Yani gayet büyük bir halka arz. E, Lider Turizm'den biraz daha. Lider Turizm üç yüz seksen milyon T L halka arz büyüklüğüne sahipti. Bu da dört yüz yirmi beş milyon T L, yani hemen hemen e, yakın diyebiliriz. Consus Enerji, Enerji İşletmeciliği ve Hizmetleri Anonim Şirketi'ne baktığımız zaman mevcut sermayesi üç yüz otuz üç milyon T L, yeni sermayesi üç yüz seksen beş milyon beş yüz bin T L, e, bedelli ile elli iki milyon beş yüz bin lot, mevcut pay satışı ile elli iki milyon beş yüz bin lot. Ek pay satışı ne demek? E, mesela toplamda e, yüz beş milyon lot ya arkadaşlar. Mesela yüz elli milyon lot talep geldi. Bu şekilde talebin fazla olması halinde de ek satıştan lotlarla halka arz edilecek. Bu da on milyon beş yüz bin adet paya tekabül etmekte. Yani bu hissenin halka arz edilecek toplam lotu yüz on beş milyon beş yüz bin T L. Şimdi e, gözünüzü korkutmasın, yüz on beş milyon beş yüz bin lot. Yani bayağı e, fazla bir lot ama fiyatı düşük baktığımız zaman. Bunun da halka arz büyüklüğü beş yüz on dokuz milyon T L'ye tekabül etmekte. Yani bu da e, Smart Enerji ve Hitit Bilgisayar ile neredeyse aynı halka arz büyüklüğüne sahip arkadaşlar.
E, peki şirketler güzel mi? Ona şu anda bakamıyoruz arkadaşlar. Onaylı izahnamesi gelsin. E, taahhütlerine bakacağız. Taahhütleri güzel mi? Şirket güzel olsa da taahhütlerinin güzel olması lazım. E, halka arz fiyatından altında satış yapılacak mı, yapılmayacak mı? Bedelli yapılacak mı, yapılmayacak mı? Onun dışında e, fiyat istikrarı planlanmakta mı? Bunları öğrenmemiz lazım. Bunları gördükten sonra e, şirketin ve halka arzın güzel olup olmadığına karar verebiliriz diye düşünmekteyim ben. E, onun dışında taslak izahname videoları gelecek, oransal izahname videoları gelecek arkadaşlar. Bunları karşılaştıracağız. Yani bu hafta sonu halka arzları e, bitirmiş olacağız pazartesiye kadar. Muhtemelen e, talep toplamı ne zaman gerçekleşir? on üç on dört Nisan veya on dört on beş Nisan arasında olacağını düşünmekteyim. Mesela Suwen Tekstil e, on üç on dört Nisan, Consus Enerji ise on dört on beş Nisan'da talep toplanabilir diye düşünmekteyim ben arkadaşlar. E, bu şekilde toplanırsa daha güzel olur. Aslında e, bu hafta bir tane, haftaya bir tane yayınlansaydı bence daha güzel olabilirdi. Çünkü e, iki tane oransal olduğu için e, talepler bölünebilir arkadaşlar. Daha az talep gelebilir. Mesela adam ya Suwen'e talep ed-, ya Suwen'den talep edecek ya Jones'tan talep edecek. Bu şekilde e, talepler azalacak. E, böyle uygun görmüşler. Biz de pek bir şey demeyelim artık. Onun dışında e, bin lot altı üstü gerçekleşecek mi? Bunu da görmemiz önemli. Bence e, yani ikisi arasında kalırsam ben e, bin lot altı veya üstü olana girmeyi tercih ederim. Ama şöyle baktığımız zaman dört buçuk T L arkadaşlar. dört buçuk T L'den bin lot olursa bunlar, yani dört bin beş yüz T L tekabül ettiği için bunda üç bin lot altı üstü olması bence daha mantıklı. E, Suwen'de ise bin lot altı üstü olması mantıklı. Dediğim gibi bin lot altı üstü olması bizim için daha güzel olabilir. Çünkü e, yüz, atıyorum adam yirmi otuz milyon T L talep ediyor. Biz on beş yirmi bin T L talep ediyoruz. Adam bizden kat kat fazla alıyor yani. Adamın parasına göre iyi bir lot alıyor. Bu yüzden bin lot altı üstü olması bence çok güzel, çok mantıklı bir e, hareket yani arkadaşlar. E, onun dışında şirketler hani benim hissem halka arz fiyatının altına düşerse sizden geri alacağım diye bir taahhüt de verebilir. Bunu eski arkadaşlar varsa geçen seneki halka arzı, halka arzlarda bazı şirketler taahhüt ediyordu. Mesela ben on T L'den halka arz oldum ya, dokuz T L'ye düşerse üç ay sonra o lotları bana halka arz fiyatından yani on T L'den verebilirsin, seni mağdur etmem diyordu bazı şirketler. Bu şirketleri günümüzde pek görmemekteyiz arkadaşlar. Bu videomuz bu şekildeydi. Dediğim gibi videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, e, yorum yapmayı, e, kanalımıza destek olmak isterseniz katıl butonu ile üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler, bol kazançlar diyelim. Halka arzlar için bizi takip etmeye devam edin. Onun dışında Halka Arz Telegram kanalımıza da e, aşağıdaki linkten katılabilirsiniz diyelim. Herkese iyi günler.